Merhabalar, Çetin Kosifoğlu ben. Newky kurucu ortağı ve CEO'suyum. Newky, fiziksel dünyanın dijital anahtarı mottosuyla geliştirdiğimiz bir ürün. Newky, kullanıcının biyometrik verilerini cep telefonu üzerinde çok faktörlü bir doğrulamadan geçirerek cep telefonunu dijital bir anahtara dönüştürür. Girişimimiz güvenli bir dijital anahtar sunuyor aslına bakarsanız. Kullanıma erişim izni sağlamasıyla birlikte de bu envanterlerin güvenliğini sağlıyor. Şimdiye kadar EIT Urban Mobility'den 70 bin euro ve Sabancı ARF'tan 30 bin dolarlık bir yatırım aldık. Yani ikisini toplamda 110 bin dolarlık bir yatırım aldığımızı söyleyebiliriz. BaseUp'la ilk olarak sunumlarımız üzerine çalıştık. Her bir sayfayı ayrı ayrı ele alarak görselinden anlatımına kadar tek tek çalıştık. Sonrasında ise firma değerlememizi yaptık. Bu değerlemelerin ardından da son olarak da yatırımcılarla görüşmek üzere çalışmalar yaptık. Çeşitli yatırımcılarla bizi bir araya getirdiler. Bize referans oldular. Siz de startup'ınıza yatırım arayan bir girişimciyseniz BaseUp'la çalışmanızı tavsiye ederim.